Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer Kütahya'ya geldi. Bir takım temaslarda bulunmak üzere Kütahya'ya gelen Bakan Özer ilk olarak valiliği ziyaret etti. İl protokolü tarafından karşılanan Özer, valilik şeref defterini imzaladı. Bakan Özer'e Vali Ali Çelik tarafından kentin sembollerinden olan Çini vazo takdim edildi. Özer, protokol üyeleriyle görüşmesinin ardından İl Eğitim Değerlendirme Toplantısına başkanlık etti. Yaklaşık bir saat süren toplantının ardından basın açıklaması yapan Bakan Özer, Kütahya'nın eğitimde gelmiş olduğu son durumu değerlendirdiklerini söyledi.
Bugün Kütahya ilimizdeyiz. Kütahya ilimizin değerlendirme toplantısını valimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanımız, Milli, Milli Eğitim Müdürümüz, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimizle birlikte yaptık. Hem Kütahya'nın gelmiş olduğu, eğitimde gelmiş olduğu noktayı ayrıntılı bir şekilde değerlendirme imkanımız oldu. Hem de e, mevcut kalitesini çok daha yukarı çekebilmek için bakanlık olarak neler yapabiliriz onları ayrıntılı bir şekilde değerlendirdik.
dört yüz doksan milyonluk ilave bir yatırımı kente kazandırdıklarını açıklayan Özer, ayrıca yirmi iki milyon liralık bir ödemeyi de okullara gönderdiklerini bildirdi.
Kütahya'nın güçlendirme çalışmalarından büyük onarımlarına, yeni okul yapımlarına kadar Milli Eğitim Bakanlığı'nın yatırım program, programında altı yüz altı milyonluk bir yatırım olduğunu gördük. Bugünkü değerlendirmemizde dört yüz doksan milyonluk ilave bir yatırımı Kütahya'mıza kazandırdık. Ayrıca okulların iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılına hazırlıkları ile ilgili yirmi iki milyonluk bir ödeneği de okullarımızın tamamına gönderdik. Dolayısıyla bugünkü ziyaretimizle birlikte Kütahya'nın altı yüz altı milyon T L'lik yatırımını bir milyar yüz on sekiz milyon T L'ye çıkartmış bulunuyoruz. Öncelikle bu yatırımların Kütahya'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bakanlığın en büyük önceliklerinden olan okul öncesi eğitim alanında Kütahya için müjde veren Özer, kente ilave yedi anaokulu daha yapılacağını açıkladı.
Tüm Türkiye'de Emine Erdoğan hanımefendinin himayesine başlatmış olduğumuz seferberlik kapsamında üç bin tane yeni anaokulu yapmak üzere yola çıktık. Bu çerçevede iki tanesi özel eğitim anaokulu olmak üzere Kütahya'mıza ilave yedi tane daha anaokulu yapacağız. Bunun beş tanesini merkezde, Kütahya merkezde, iki tanesini de Tavşanlı ilçemize gerçekleştireceğiz. Yine Kütahya'mızın okul ihtiyacı, ilkokul ihtiyacını özellikle yık yap kapsamında olanlara öncelik vererek üç tane daha yeni ilkokul yapmaya karar verdik. Bunun bir tanesi merkezde, iki tanesi de Simav ilçemizde olacak. Yine iki ortaokul yapma kararı aldık. Bunların bir tanesi Simav'da, bir tanesi Tavşanlı'da, bir de İmam Hatip Ortaokulu'nun pansiyonu yıkımdan dolayı yıkıldığı için onun da yapılmasına karar verdik. Kısaca Kütahya'mızın eğitim yatırımlarını çok daha kapasitesini artırarak hızlı bir şekilde yapılması ile ilgili bugünkü ziyaretimizde çok önemli yatırımlarla destekleyerek yatırım miktarını bir milyar yüz on sekiz milyona çıkartmanın gerçekten mutluluğunu yaşıyoruz. Ben tüm yatırımların Kütahya'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah bir sonraki ziyaretlerimizde bunların hızlı bir şekilde yapıldığını, realize edildiğini görürüz ve yeni yatırımlarla Kütahya'mızı desteklemeye devam ederiz.